Oğuz Atay eserleri roman Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamının Romanı, hikaye, Korkuyu Beklerken, oyun, tiyatro, Oyunlarda Yaşayanlar. Oğuz Atay konu edindiği insanların dünyasını ironik bir dille yansıttı. Konu edindiği insanların, konu edindiği insanların, konu edindiği insanların dünyasını ironik bir dille yansıttı. Dünyasını ironik bir dille yansıttı. Dünyasını ironik bir dille yansıttı. İç konuşma, iç konuşma, iç konuşma, bilinç akışı, bilinç akışı, bilinç akışı, düşler ve, düşler ve, düşler ve değişik, değişik, değişik söylemlerden, söylemlerden, metinler düzleminde, söylemlerden, değişik söylemlerden, metinler düzleminde, metinler düzleminde karmaşık bir gerçeklik kurdu. Karmaşık bir gerçeklik kurdu. Metinler düzleminde karmaşık bir gerçeklik kurdu. Metinler düzleminde karmaşık bir gerçeklik kurdu. Hikaye kitabı Korkuyu Beklerken de de hikaye kitabı Korkuyu Beklerken de de psikolojik çözümlemelere ağırlık verdi. Hikaye kitabı Korkuyu Beklerken de de psikolojik çözümlemelere ağırlık verdi. Hikaye kitabı Korkuyu Beklerken de de psikolojik çözümlemelere ağırlık verdi. Hikaye kitabı Korkuyu Beklerken de de psikolojik çözümlemelere ağırlık verdi. Eser, roman Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, roman Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamının Romanı, Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamının Romanı, Bir Bilim Adamının Romanı, Bir Bilim Adamının Romanı, Hikaye, Korkuyu Beklerken, Korkuyu Beklerken, Hikaye, Korkuyu Beklerken, Oyun, Tiyatro, Oyunlarda Yaşayanlar, Oyun, Tiyatro, Oyunlarda Yaşayanlar, Oyunlarda Yaşayanlar, bu kadar.